Monsteranızın yerleşimi en önemli faktörlerden biridir. Bitkinize filtrelenmiş dolaylı parlak ışık alan bir nokta bulmaya çalışın. Yani güneş ışığı bitkinize direkt vurmasın. Bir tül arkasından ışık alırsa daha sağlıklı gelişir. Bu bitkiyi tam güneş ışığına koyarsanız yüksek sıcaklıklarla baş etmekte zorlanır ve yapraklar kahverengileşip güneşte yanabilir. Aynı şekilde bitkinizi hiç ışık almayan tam gölgeye yerleştirirseniz bu onun büyümesini engelleyebilir. Deve tabanı bitkinizi her 1-2 haftada bir sulamalısınız. Öyle kılıç bitkisi gibi bir köşeye koyayım aklıma geldiğinde sularım gibi düşünmeyin. Bu bitki düzenli sulama ister. Yeri gelmişken bazı videolarda veya internette arama yaptığınızda bu bitki için içme suyu kullanın diye belirtiyorlar. Valla bir damacana olmuş 40 TL. Bu bitki bir sulamada en az 3 litre su içer. Gözünüz kesiyorsa sulayın derim. Ben açıkçası şebeke suyunu veriyorum. Mis gibi bana mısın demiyor. Eğer şebeke suyunuzun çok sert veya klorlu olduğunu düşünüyorsanız dinlendirilmiş su kullanabilirsiniz.